Aman Allah'ım, Brezilya'da neler oluyor? Dayı white body ya.
O bende yok. Onun adı.
<laughs> Onu s**eyim.
Ne oldu? Görmüyorum.
Bir şey oldu ki adama, ne oldu anlamadım. Orospu çocuğu ya.
Ne?
Niye durdu abi <laughs> buradayız?
Ne?
Tam yani anlık sen vurduktan sonra dedim ama ben, bir dakika bir şey eksik.
<laughs> Virajı alamadı. Rest in peace.
Kırmızıyı bekledim amına koyayım. Niye gidiyor?
Bu ne yapıyor ya? Bu adama niye araba verdiniz bu? Artık ehliyet yaşı alamaması lazım.
Ehliyet yaşı.
Amına koyar şimdi, öldürür seni. Lan bankayı soydular.
Bankayı soyuyorlar.
O para bizim. Ananı s-
Allah!
Aynen. Abla ya beş.
Durun. Nereye gidiyorsun? Dur. Lan nasıl?
Durun vurmayın. Kaldır elleri. Amına kodumun çocuğu. Ellerini sikerim senin.
Burası bizim mahalle. Anladın mı?
Adamı arkadan dokundurdum arabayla sadece.
Çok şey yapmışsın ya. Aha. Burada mı memur bey?
Burada.
O niye sıkıyor lan? Lan o polis değil ki.
Nasıl değil?
Lan o benim arkadan vurduğum adam amına koyayım.
<laughs>
Ananı sikeyim. Adam silah alıp gelmiş. O çekmiş meğerse silahı amına koyayım.
Oğlum mantı düştü boğazımdan.
Ya abim ya bir binin şu arabaya.
Abi adam
Oğlum neden ama niye adama vurdun?
bir önüme önüme
Mantı.
Duramıyor amına koyayım, criminal mind ya.
kırdı.
Dur lan.
<laughs>
Motorla önüme kırdı adam.
Yapma artık, öldürme kimseyi.
Neyse ben bir sigara içeceğim. Sigara var mı?
Var. Tam yakın.
Sigaranız var mı?
Var.
Sana mı diyorum?
Evet. Bak ne yaptı. Kim yok?
Ne oldu? Nerede?
<laughs> Geldiği yere bak ama.
Aa bu kim?
<laughs>
<laughs> Allah!
Ya gerizekalısınız oğlum siz. Ya siz niye böylesiniz ya?
Tamam çık. Lan ne oluyor?
Siz arabana bir. Takip. Hiç sorgulamadan bindim ama.
İyi misin? İyi misin?
An <laughs> Hayır.
Aa!
Sıkı ben sıkarım kafaya. An. Neon çok iyi arabanın. Nerede yaptırdım, burada mı?
Evet.
Kaça yaptı ya?
Beşe.
Dur ben de şu kumandadan değiştirteyim ya. Ne oldu sana?
Hey. Arkanıza bakın. Hadi arabalara ya. Takip edin beni. Gidelim buradan. Ana. Aa.
Adam öldü amına koyayım.
Ya kapıyı
Aa.
Dans dans ediyor.
<laughs>
İndi dans.
Sikim kapım yok. Aa. Aa. Aa.
La polis ya.
Niye yaptırdım arabayı? Niye kırdı sola hemen? Tek şerit değil mi burası? Ne yapıyor kayıyoruz bu çocuk? Nasıl toparladınız amına koyayım?
<laughs>
Aa! Da! Aa burada kaza yapmıştık, hatırladın mı?
Ben Soy.
Gazı kesip dönün. Biri tavşan ezdi, sikti annesini onun. Düz. Oh.
Ne oluyor?
Bak.
otuz birini çekti.
Gelmeyin. Sıçıyorum.
Şey.
<laughs>
Tamam, verin pozu. üç. üç. Bilmiyorum oğlum neredeydi amına koyayım. Hollywood yazısı neredeydi?
Weiß es nicht.
Ay anne.
Analı kızlı.
Öldü hanımefendi. Orospu çocuğu nasıl kaçtı gördün mü? Karısını bırakıp. O şey oluyor.
Ya amına koyayım beklesenize. Nereye gidiyorsunuz amına koyayım? Bunu sikeceğim. Dağa çıkıyorum amına.
<laughs> Olma sebebine bak amına koy.
<laughs>
Criminal ya.
Fren yap, fren yap lan. Araba onları sür.
Lan dur dur amına koy.
Kaçak.
Polis niye?
Oğlum beni kaldırın amına koyayım.
Dur hallediyorum.
Hollywood yazısı.
Diğeri nerede?
Diğeri nerede dedim Eli için. Bitmiş bu arkadaşlık.
Arabaya dedim amına kodum mal kafası. Ananı s-
Arabayı kim? Ne oldu?
Buradayım.
Lan araba nerede? Az önce buradaydı bu. <laughs> Üstüne çıkarak da. <laughs> Ya araban nerede araban?
Konuşsana mal kırı. Gece pikniği day.
Ne istediniz bundan? Ya piknik yapalım işte bak burada hazır malzeme var. Ne oldu? <laughs> Yine kriminal.
Piknikten önce.
Çekmesin.
Gönderdim. Çoktan gönderdim.
Abi acı... Ne yapıyor ya bunlar? Yardım lazım mı?
Amına korum.
Orospu çocuğu. Yardım lazım mı? Amına kodum piçleri. Yerde kıvranırken yardım lazım mı? Ölürken.
<laughs>
Orospu çocukları.
İçeride müzik dinliyoruzdur ama.
Sen önce lan ben ona vuruyorum.
Benim
Erkek sen indir amına koyayım hadi. Hadi.
Allah'ımı.
<laughs> Hadi indir. İndir amına koyayım.
Amına
Amına koyayım.
<laughs> Sese bak amına koyayım. Sese bak amına.
Yapıyor.
İndir onu arabadan, indir, öldüreceğim hepinizi. Amına koydum şimdi.
Ölmemek için arabadan atlayıp öldüm. Arabamı ç- Lan beni alsana rehine.
Ha, bineceğim mi? Ben
Midem yanıyor.
Amınıza korum.
arabayı almaya geliyorum. <laughs> Anıl.
İn lan. Lan insene amına koyayım.
Bak beni öldürmeyin sikerim öldürürüm. Şimdi ben ne yaptım size?
Ben öldürmüyorum. Ben alır, ben seni almaya çalışıyorum.
Lan in in amına koyayım. Lastiklerini sikerim senin.
Silah yok.
Buna korlar. Yumruk yumruğa dövüşeceğim şimdi. Aa! Gel la gel. Polis de vuruyor zaten. Amına koyayım. Aa!
Kim kimi döverse.
Aa!
Ay.
Lan neredesin?
Amına kodum polis.
Gel buraya gel.
Ananı sikerim.
Öleceksin. Nerede? Nerede?
<laughs>
Gel şuraya gel.
Bu silah çekin bekle amına.
Oh.
Amına koyayım.
Amına siktim. Amına kodum.
Benim karakter duruyor. Niye? Otistik pezevenk. Gel buraya. Amına... Senin de amına koyayım.
İn lan.
<laughs> Hayır. Atsın ya bir yere.
Aa! Ya polis dur amına koyayım dur. Ya senin de ananı sikeyim.
Arabaya vurdum o.
Ne s-
Aa!
Nereden buldun limuzini? Limuzin ne alaka? Aa! Ne oluyor? Ne?
Ya biri şu limuzini durdursun. İn lan amına koyayım in. Seni ben senin götüne sokacağım izle. Bırak beni. Gel gel. Gel limuzin tattıracağım.
Aa!
<laughs>
Ha bir de pembe bulmuş. Nereden buldun amına koyayım bunu?
Yoldan.
Aa!
Senin de ananı sikeyim.
Sildim bütün polisi, rahat olun.
G miydi? F miydi? Ananı sikim F değildi. <laughs> Bir şey bak.
O ne? Yerde biri yatıyor. Yerde biri yatıyor.
Kaldırın.
Selam.
Lan ne abi?
Aa ne yapıyor? Aa!
Abi önüm.
Ha, bunun da parasını aldım. <clears throat>
Yan, yanlış yoldasın ha.
Yolu boş ver. Önünde bir tane tik var, görüyor musun? Yapışkan.
Gördüm.
Sen de o kadar taşlar yok. Patlatamazsın bizi. Erken atlamam gerekiyordu.
Katil amına koyayım. Nereye vuruyorsun amına koyayım? Kör gözünü sikeyim.
Korkma kalbim geçer acısı.
<clears throat> Ah! Yanlış adama gitti.
<laughs>
Taksi. Amına koyayım. Dur bilemedim. Lan!
<laughs> Görme problemi.
Oğlum yarım tuş basıyor ya bu siktimin klavyesi.
<laughs>
Arada uyuyorum. Elim basıyor.
Zaten elin basmazsa nasıl gideceksin ki?
Yarrağa basıyordur belki.
Hmm.
Film sahnesi gibi oldu amına koyayım.
<laughs>
Sen bana taş ver, ben sana taş. <laughs>
Lan polis yanıma bindi, ne oluyor?
Gelin burada piknik. Ananı sikeyim. Ne? O vurdular, kadını vurdular.
<laughs>
<laughs> Patlattı yine. Gerizek. Amına kodumun çocukları şey.
Aa!
A oğlum. Ne koyarım?
Ay oğlum.
Hepinizin amına koyarım. Yeter.
<laughs>
Oğlum kamu malının anasını siktim diye niye?
<laughs> Yandı amına koy.
Hadi piknik ya.
Yapacağız yapacağız.
Yapıyoruz ya.
Sabaha doğru.
Amına korum. Bin.
Bilsiniz. Çikolata fabrikası.
Charlie mi?
<laughs>
Oha!
Ne?
Atla. <laughs> Atla.
Dur atlıyorum. Devam.
Çabuk sür, Coca-Cola içmemiz lazım bir yerde. Coca-Cola Zero çabuk.
Ya.
Yürü amına koyacağım, hadi hararetimizi alsın. Tek bir...
Bekle lan böyle.
Ya.
Oo.
<laughs> Kapıyı da aldı yanına.
Anıl hemen atlaman lazım arabaya. Hemen atla, hemen atla.
Hemen atla.
Artık polis yok. No more polis. <clears throat>
Dönecek beş yüz yıl. Bir asır sürüyor sonra dönmez.
Polis arabasında üç yaralı adam.
Daha hiçbir sikimi hatırlamaz bu süre. Niye susuyorsunuz?
<clears throat> Yoruldum amına koyayım gülmekten.
Hollywood yazısını ararken nerelere geldik oğlum, ne oldu? Evet.
<laughs>
Aa!
Tamam, kendi arabalarımızı çağırıp piknik hadi. Kendi arabanızı çağırın.
Unuttum ki o neydi?
Çağırsınlar. Çağırın.
Ben arabamı göndermemişim ki.
Çağırsın. Çerkez. Herkes Çerkez hadi.
Ben de arabamı göndermemiş.
<clears throat>
Ne oluyor?
Aha.
<laughs>
Kaçma.
Buraya çıkabiliyoruz mu böyle? Aa, gelin.
Hı hı.
Beni.
<laughs>
Ya!
Öldü. Lan benim yükseklik korkum var. Ben buraya çıkamam.
Çıkarsın ya. Çıktın işte.
Benimle aynı kaderi paylaşmalı herkes.
Aa!
Pantolonum düşmüş.
Pantolonlarım yoktu, fakirdim. <laughs>
Atladım sen herkes bir şey yaşamalı deyince.
İntihar.
Aa!
<laughs>
<clears throat>
Oğlum polisler bu kadar öldürmedi sizi. Bana bak Melih. Ananı sik.
Hı?
Bayağı iyi piknik gelin.
Bu neydi? Bunun bana ne olduğunu söyler misin?
Allah.
Nerede doğduğuma bir baksana amına koyayım senin yüzünden. Çıkılmayacak yerde doğdum. Allah senin cezanı versin ya. Aşağıda dursana. Yakala beni. Tut beni olur mu?
Neredesin?
Geliyorum. Dur bekle. Bekle geliyorum. Hazır mısın? Bir, iki, üç.
Ama ne koyayım? Nasıl tutayım? Nereye gittin? Üzüldü. Üzülerek öldü.
Tut beni amına.